Evet, çok değerli Akdamar T V izleyicimiz, bugün e, bazı sabotajlara maruz kalabiliyor, kalabiliyoruz.
<laughs> Aynen.
Hakkınızı helal edin, evet.
Herhalde zaman zaman kesinti oluyor.
Tabii. Ama yine biz yayınımızı devam ettireceğiz. Her ne kadar kesse de yine biz yayınımıza devam edeceğiz.
Tabii ki.
Başkanım tabii e, yüzen otel konusunda e, bir açıklama getirdiniz. E, Edremit Belediyesi bayağı bir para harcaması yapmıştı orada. Şu an geminin su aldı ve o yüzden iptal edildiğini söylediniz. Daka'da kendi parasını geri iadesini istedi başkanım.
Son derece yanlış bir projeydi ve ellerinde patladı.
Hı hı.
Edremit Belediyesi'nin harcamış olduğu para da boşa gitti. Kalkınma Ajansı'nın harcamış olduğu para da boşa gitti. Kalkınma Ajansı'nın Edremit Belediyesi'ne verdiği parayı geriye alıyor olmasının hiçbir önemi yoktur. Sonuçta o para oradan da gelse, buradan da gelse, şuradan da gelse bizim paramızdır.
Yani proje baştan beri yanlış başkan.
Tabii proje yanlıştı.
Dünya bunu duysun.
O batan paralar da bizim paramızdır. Yani Kalkınma Ajansı ben verdiğim parayı geri aldım diyemez. Geri aldığı yerin de parası bizim paramız.
Muhakkak ama en azından adam parasına kavuşuyorsun Daka, ama Edremit'in verdiği para olduğu gibi gitti.
Yani görelim bak.
Başkan
Abi bunların birkaç tane çalışanları var değil mi bu Kalkınma Ajansı'nın?
hı hı.
Bunlar ciddi de bir özlük hakları vardır. Yani maaşları iyidir, şunları bunları iyidir. Bunlar ne yapıyorlar orada? Yani bu projeler önlerine geldiği zaman bir de mutfağımız var diyorlar. Yani bu fikirlerin tartışıldığı, konuşulduğu bir mutfakların olduğunu söylerler.
Hı hı hı. Ha bir de e, dört ilin valisi var, ticaret odaları var içlerinde.
Nasıl oluyor o? Şimdi bunlar mutfakta pişirip bir de bu sefer dediğiniz gibi yönetim kuruluna götürüyorlar. İşte dört vali, dört belediye başkanı, dört ticaret sanayi odası başkanı, üç de il genel meclisi başkanı.
Hı hı, evet.
Onlar da onaylıyorlar. Yani mutfak ilk önce mutfak.
Tabii ki.
Bu mutfak nasıl bir mutfaktır abi? Çok katlı otoparkın dönüştürülmesine, kaynak olmasına evet diyor. Yüzen otele evet diyor.
Yanlış. Başkan bunu e, kesinlikle üzerine gitmemiz gerekir. Tabii başkan e, şehrin gelişmesinin bir de e, engel olarak görünen oto sanayi sitesi ve marangozlar sanayi sitesinin olduğu söyleniyor. Bunların şehir dışına çıkarma durumu olabilir mi acaba? Mesela ki vatandaşların talebi olsa da işte.
Şimdi <coughs> tabii. Şimdi bunlar tabii vakti zamanda yapıldığında yerleri gayet iyiydi, güzeldi.
Hı hı.
Ama bugün için artık şehrin içinde kalmaya başladılar. Oradaki e, iş insanlarının mutlaka bu yönde bir çalışmaları, girişimleri mutlaka vardır ya da olacaktır. Onların taşınması konusunda bu, bu iş insanlarının taleplerini destekleyerek krediyle, yer tahsisiyle e, kolaylaştırarak her ikisinin de biraz daha artık şehrin dışına taşınmasının zamanı gelmiştir tabii ki.
Hı hı. Hı. Evet, dünya diyorsun özellikle bu çok önemli konuda. Başkan bunu başlıca bir e, programda ele alacağız.
Olur olur tabii.
E, tabii programda yavaş yavaş sona E, geliyoruz başkanım. Votaş konusu başkanım. Gerçekten çok konuşulan bir konudur. Votaş'ı biraz bize açar mısınız başkanım? Nasıldır, nedir?
Şimdi
E, dünya duysun, bu önemli konudur. Votaş özellikle iyi, evet.
bunu böyle başlıklarla birkaç cümleyle e, şey yapalım.
Size zahmet başkanım. Tabii.
Şimdi bir defa VOTAŞ'ın faaliyet üstünde faaliyet gösterdiği arazi Van Ticaret Borsası'nın mülkiyetidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu herkes çok iyi bilmelidir. VOTAŞ alındı, satıldı dendiği zaman alınan, satılan arazi değildir. Arazi Van Ticaret Borsası'nın mülküdür.
Borsasını yeridir.
Peki VOTAŞ nedir? VOTAŞ kimdir? VOTAŞ, Van Ticaret Borsası'ndan o araziyi kiralayarak üstünde bugün gördüğünüz o muazzam yatırımları gerçekleştiren anonim şirkettir.
Hı hı.
Ve e, ticaret borsasından yapmış olduğu kira süresinin tamamının da kirasını peşin ödemiştir.
Evet.
VOTAŞ gitmiş, o araziyi kiralamış, bulunduğu taahhüt çerçevesinde e, iki bin e, baş e, hayvana göre altyapıların tamamını yapmış, bin başlık da tesislerin tamamını kurmuş, dört bin dönüm arazinin de en modern sulama sistemleriyle sulayacak tesisleri kurmuş. VOTAŞ bu.
Yani eğer iyi değerlendirirse karlı durmak.
Doğu, Güneydoğu ve Karadeniz'in, hatta İç, İç Anadolu'yu da dahil edebilirsiniz, kendi sektöründeki en büyük yatırımdır. Bu öylesine kıymetli bir yatırımdır. Bu bir.
Dünya duysun. Evet başkanım.
Bu dediğim gibi yatırım yapan VOTAŞ'tır. Arazi e, ticaret borsasındır.
Ya borsasında.
Şimdi bu yatırımı yapan VOTAŞ, o e, anonim şirket iki bin on altı yılında Van Belediyesi'ne bu yatırımın daha da genişletilebilmesi için, Van halkına mal edilebilmesi için, Torku modeli çok böyle çiftçi e, mod, e, e, kooperatiftir biliyorsunuz Torku.
Hı hı.
O modelde faaliyetler gösterebilmesi için, kentin belli yerlerinde halk süt noktaları kurarak vatandaşa pastörize süt, en iyi süt ürünlerini e, sunabilmesi için iki bin on altı yılında e, Van Belediyesi'ne, o zaman belediye başkanı Bekir Kaya, Van Belediyesi'ne e, VOTAŞ verildi, satıldı devlet.
Evet. Hı hı. Evet. Doğrudur, hatırlıyorum evet.
Bu devirden sonra Van Belediyesi bu yapmış olduğumuz anlaşma çerçevesinde, yani yatırımın daha da büyütülmesi, mandıraların kurulması, Van halkına mal edilmesi yönünde çalışmalarını başlattı.
Hı hı. Evet.
Sonra e, hepinizin de bildiği gibi Bekir Kaya görevden alındı. Bekir Kaya görevden alındıktan sonra yerine İbrahim Taşyapan o zaman valiydi.
Evet.
İbrahim Taşyapan vekil olarak getirildi. Şimdi bu aşamada
Hı hı.
e, genel sekreter yardımcılığı yapan, vekaleten de bakan bir hemşerimiz, ismini vermek istemiyorum.
Kalktı, gazetelere bir konuşma yaptı. Önceki belediyeye muhalefet etme aşkına.
Hı hı.
Bizim ne işimiz var hayvancılıkta, çiftçilikte, belediyenin filan şu bu gibi e, e, sözler, laflar yaptı. E, orayı işte belediye tekrar satmalıdır gibi laflar yaptı. Ancak İbrahim Taşyapan, Münir Karam'ı, şeyin genel müdürü, VOTAŞ'ın genel müdürü.
Hı hı. Evet.
Bakın VOTAŞ'ın genel müdürü Münir Karam, ben de VOTAŞ'ın başkanı iken Münir Karam'dı. Bekir Kaya e, e, da e, Münir Karam'la çalıştı. İbrahim Taşyapan da Münir Karam'la çalıştı. Murat Zorluoğlu da Münir, Münir Karam'la çalıştı. Genel müdür Münir Karam, İbrahim Taşyapan'ı brife etti, briefing verdi. İbrahim Taşyapan bu işletmenin son derece önemli olduğunu, bunun devam ettirilmesi gerektiği yönünde karar aldı.
Hı hı.
Ve o yıl sezon gelmişti, sonbahar yakındı. Derhal arazinin vakit kaybedilmeden ekilmesi kararı alındı ve dört bin dönüm arazi yonca arpa ekildi. Hemen hayvan ithalatına gidilmesi kararı aldılar. üç yüz elli dört yüz baş arasında hayvan Brezilya'dan ithal edildi. Fevkalade yatırım yürüyor. Ve o yıl, yani o ekilen arazinin iki bin on sekizde, iki bin on yedide bu araziler ekildi.
Hı hı.
iki bin on sekizde mahsulü alındığında bin ton arpa, bin ton yonca gibi müthiş bir verim alındı. O hayvanlar da besi süresi tamamlanmıştı. Kesime gönderildi ve iki bin on sekiz karı o yılki parayla bir milyon lira, yani bugünkü kurlarla on milyon liradan fazla bir e, kazanç sağladı.
Hı hı. Hı
Şimdi İbrahim Taşyapan Bey de görevden gitti, Van'dan gitti.
hı. Hı.
Yerine Murat Bey geldi, e, Murat Zorluoğlu.
Zorlu, evet.
Bu sefer de Kayseri'den hatırlarsanız bir genel sekreter getirildi.
Hatırlıyorum.
Bu sefer bizim önceki hemşerimiz genel sekreter yardımcısı gibi o da aynı teraneler söylemeye başladı. Belediyenin ne işi var hayvancılıkta, belediyenin ne işi var tarımda?
Hı.
Halbuki gözünüzün önüne getirin, batıdaki en ünlü belediyeler e, yaptıkları tarımsal faaliyetlerle övünürler. Değil mi? Ankara, Aydın, Bursa, Antalya, Adana belediyeleri tarımsal faaliyetlerle övünürler.
Kesinlikle.
Bu genel sekreter e, bu önerisi üzerine şeyi satışa çıkardılar. VOTAŞ'ı yeniden satışa çıkardılar.
Hı.
Tekrar ediyorum, bu alım satımlara ticaret borsasının mülkü olan arazi dahil değildir.
Alındı, evet.
Bu alım satımlarda sadece VOTAŞ, o anonim şirketin hisseleridir. O anonim şirketin de varlığı o arazinin üzerindeki belli süre için anlaşmış olduğu o yatırımlardır.
Dörtüne dönüşüyor.
Evet. Onunla, on, Murat Zorluoğlu maalesef bu satıştan geri dönmedi. Bu satış gerçekleştirildi.
Hı.
Ticaret Sanayi Odası müşteri oldu. Aldı. Onun da hayalleri iyiydi, güzeldi. Bir şeyler yapmak istiyor, istediler ama maalesef istedikleri gibi süreci yürütemediler. Bugün son zamanlarda işte sizin de dile getirmenizin nedeni büyük ihtimalle önceki belediye başkanının bazı açıklamaları oldu. İşte alım satımlarda usulsüzlük olmuş, şu olmuş, bu olmuş gibi.
Evet, evet.
Şimdi bu noktadan sonrasının muhatapları ortada. Çıkıp onların konuşmaları lazım. Ne almışlar, ne satmışlar, ne yapmışlar, ne etmişler bilmiyoruz.
Tabii kesinlikle bu taşı bir yönetimi var.
Detaylı bilmiyoruz. Yani detaylı bilmiş olsam ben buradan söylerim. Hiç çekinmem.
Başkan, e,
Ama bilinmesi gereken bir şey, BOTAŞ çok kıymetli bir yatırımdır. Yatırımdı. Maalesef yazık ettiler. Ve BOTAŞ alındı satıldı dendiği zaman herkes zannediyor ki o arazi alındı satıldı. Hayır, arazi ticaret borsasınındır. Aynen sizin bu stüdyonuz gibi varsayalım ki birinindir, siz kiracısınız burada.
evet.
BOTAŞ kiracıdır orada kardeşim. Ve kira süresinin kira süresinin bütün bedelini peşin ödemiştir.
Aynen o da evet. İnşallah e, Van için iyi olur başkanım. Gerçekten değerli bir yerdir. Tabii Feridun Başkanım, Van'ın sorunu çok çok fazla. Çok büyük sorunları var. İnşallah biz önümüzdeki programda Van ilimizin gelişemesinin başlıca sebeplerini başlık altında bir program size yapacağız.
Tabii ki.
E, bugünlük evet programımızın sonuna e, gelmiş olduk. Feridun Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Biraz evet e, gerçekten yüreğimizi yakan bazı konulara değindik. O da mecburen bunu gerektiriyordu. Çünkü Van'ın durumu öyle de içler acısıdır. Ama inşallah önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde Van ilimizin gelişemesinin başlıca sebeplerini bir program içerisinde dile getireceğiz. Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için size ve Serhan Bey'e ve diğer emeği geçen arkadaşlarıma. Bizi dinleyen çok kıymetli vatandaşlarımıza da çok, tekrar çok teşekkür ediyorum. Bereketli bir Ramazan geçirmelerini diliyorum. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
İnşallah. Eyvallah. Teşekkür ederim değerli başkanım. Tabii Ramazan ayından dolayı oruçluk da var. O yüzden e, programı kısa tutmakta fayda görüyoruz.
Eyvallah.
Ama önümüzdeki günlerde yine sizle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.